Günaydın arkadaşlar. Güzel bir günden merhabalar sizlere. Bugün yoğun bir gün geçireceğiz. Esman'ı babaannesine bıraktık şimdi. Eşimle birlikte önce bir dişçiye gideceğiz. Ondan sonra Esma'nın kontrolü var bugün. Daha sonrasında da Esman için bugün sürprizlerimiz var arkadaşlar. Şimdi dişçiden çıktık arkadaşlar. yirmilik dişlerim çıkıyormuş. Onlardan dolayı hafif ağrılar başlamış. Neyse ki dişlerle ilgili farklı bir problemim yok. Şimdi Esman'ı almaya gidiyoruz. Esman'ı doktora götüreceğiz. Esma'nın bugün kontrolü var dediğim gibi. Geçen hafta doktora gittiğimizde Esma'nın e, bazı problemleri vardı. Kusması olmuştu. Doktor birkaç ilaç vermişti. Onlarla ilgili şimdi tekrar bir gözden geçirecek durumumuz nasıldır diye. O zaman tekrar sizinle daha sonra görüşmek üzere. Arkadaşlar Esman'ı aldık biz şimdi. Hastaneye götüreceğiz. O zaman günümüz başlasın tekrardan. Evet arkadaşlar, şimdi doktordan geldik biz eve. Çok şükür hiçbir şeyimiz yokmuş. Kontrolümüzü tamamladık. İlaçlarımızı bir sonraki aya kadar kullanmamız gerektiğini söyledi doktorumuz. dokuzuncu ayda bir aşımız varmış, menenjit aşımız. O zamana kadar tekrardan ilaçlarımızı da kullanacağız. Bu arada arkadaşlar Esman'a kullandığım özel bir kan damla ilacımız var. Doktorumuz yeni vermişti. Bir de B on iki ilacımız var. Onları da size daha sonrasında göstereceğim. Bizim kullandığımız ilaçları. Onlar şu an için bize çok iyi geldi. Sadece e, kan damlası biraz kabız yaptı ama doktorumuz da onunla ilgili damlalarda biraz ayarlama yaptı. Azalttık damlalarımızı. Ona göre durumumuza bakacağız tekrardan. Şimdi Esman'a bugün sürprizimiz var. Ama daha sonra Esma şimdi uyuyacak, dinlenecek, uykusunu alacak ondan sonra. Evet arkadaşlar, biz şimdi yola çıktık. Esman'a bugünkü sürprizimiz bebek spası. Oğluma güzel bir değişiklik yapacağız. Hem yedinci ay kutlaması olmuş olacak oğlumuzun. O yüzden biz de yola çıktık şimdi. Ailecek spa'ya gidiyoruz. Esman bugün çok eğlenecek. O zaman orada görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.
Tamamdır. Hazırız annesi. Koltuk altlarından tutun. Kaldırın havaya. Şimdi yavaş yavaş aldığımız gibi suya bırakacağız. Ben yanınızdayım.
O zaten sanki <laughs> alış.
Bırakabilir miyiz yavaş yavaş?
Evet evet. O zaten şu an tepki verir de eğer hoşlanmasaydı. Bırakın bırakın. Ben size şu kollarınızı yardımcı olayım. Evet, girdi zaten, bırakabilirsiniz.
Ah, su da çok güzel. Az. Şöyle buyurun. Teşekkür ederim.
Ne demek? Oh. <laughs> Yalnız maşallah çok iyi. <laughs> Alayım ben.
Çıldırdım. Esma, oyun mu oynuyorsun sen? Evet arkadaşlar, Esma'la birlikte spa'ya geldik hep beraber. Esma şimdi çok eğleniyormuş. Değil mi anneciğim? Çok güzelmiş. Çok sevdi suyu Esma. Arkadaşlar bu arada burası çok güzel. Sizlere de tavsiye ederim. Bebeğinizle birlikte güzel vakit geçirmek istiyorsanız eğer.
Dokun, dokunulmaya, bu şekilde masaj.
Biraz hareketli olduğu için durmuyor açıkçası.
Çok haklısınız ama en azından yani şöyle bir şeyler denemiş bile olmak bizim için bir avantaj oluyor.
Hı hı. Evet.
Ee, onun haricinde yağ olarak ne kullanıyoruz annesi?
Yağ olarak şey, Johnson Baby'nin kullanıyoruz.
Tamam. Ee, herhangi bir alerjik durumu yok herhalde.
Yok, yok hayır.
Tamam. Eğer herhangi bir alerjik durumunuz yoksa, yani doktorunuz illa bunu kullanacaksınız demiyorsa biz hiçbir marka ürün istemiyoruz. Neden? Ee, çünkü el ağza gidiyor, ayak ağza gidiyor, otomatik olarak yemiş oluyorlar. Biz yiyemediğimiz e, hiçbir şey bebeklerimize sürmek istemiyoruz. Ve bütün marka yağlarda bu Johnson'lar, Mustelalar, Gümüşenler hepsinde koku var.
Evet.
Ya bizim amacımız koku yoğunluğunun da az olması. Aslında bunu istiyoruz.
Aynen öyle.
Ee, neden? Çünkü anne kokusuna ihtiyaçları var.
Evet.
Aramıza herhangi bir koku girsin istemiyoruz.
Aynen evet.
Bir de dediğim gibi el ağza ayak ağza gidiyor, yiyebileceğimiz bir şey istiyoruz.
Aslında losyon kullanıyorum yağdan çok daha doğrusu.
Ama onlar da sonuçta hani kimyasal olduğu için hani derler ya doktorlar, hani her gün yıkıyorsanız bir gün şampuanlayın, bir gün şampuanlamayın, çok kimyasala maruz kalmasın.
Onda evet.
Aslında amaç bu. Biz tatlı badem yağı kullanıyoruz. Siz de kullanabilirsiniz. Hani yenilebilirdir ve hiçbir şekilde kıllanma yapmaz.
Hı hı.
Soğuk sıkım pH'ini nötr. Hani Hindistan cevizi yağı, susam yağı da kullanabilirsiniz.
Hı hı.
Ama ben kendi oğluma bir yaşına kadar Hindistan cevizi yağını çok kullanmadım. Yoğun kokar. Hani o yüzden çok bir yaşına kadar önermem ama çok besleyicidir.
Hı.
Tabii isterseniz kullanabilirsiniz. Onun haricinde masajı anne baba dışında üçüncü bir kişiye yaptırmıyoruz. Eğer alışırlarsa diyorlar ki bana herkes dokunabilir. Böyle olunca da iki beş yaş arası dönemde yabancı ayıramıyorlar. Yani biz amacımız bu dokunuşların sadece anne babadan geldiğini bilmeleri. Ee, bunu da sıfır iki yaşta veririz. Ee, yani anneanne babaanne bile aslında gazını çıkarmak istese bile yaptırmamak gerekiyor aslında. Ee, mümkün olabilirse <laughs> bu şekilde sağlarsanız çok güzel olur.
Evet. <laughs>
Onun haricinde her seferinde izinle başlayacağız annesi. Buyurun önce yağı. Ellerimizi bir güzel ısıtıyoruz. Şimdi dokunmadan bir soracağım önce ona.
Anneciğim masaj yapabilir miyim ben sana?
Bayılacağım. Keyfi yerindeyse bizim için evettir annesi. Koyuyorum ellerimi bacaklarımın üzerine. Sonra da bacaklarımdan birisini tutup bileğimden kavradım. Başlıyorum kasıktan ayak bileğime, kalçadan ayak bileğime sağ ve sol elimle geliyorum. Buna Hint süt sağma deriz. Sıkıntı atıyormuşuz gibi aklınızda kalabilir. Sonra iki elimle üst bacağımı tutup şöyle hamur yoğurur gibi süper ayak bileğime doğru çıkıyorum çıkıyorum, sonra geldim tekrar. Ellerimin arasından kayıp gitsin. Şöyle üst bacaktan bileğe doğru geldim. Sonra ayak tabanımızdayız annesi. Şöyle topuktan parmak köklerimize doğru yatay yatay ilerledik.
Sonra pıt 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 pıt. Her yeri uyarıyorum hiç boş yer bırakmadan. Gezindim ayak tabanımda. Sonra bir hayali C harfi yaptım. Baş parmağım topuğa, işaret parmağım parmak köklerimi alıp sadece işaretle bas. Ay ağzın güzelliği. <gasps> O ne?
Yeni öğrendik onu.
O ne? Çok ay ki bunu öğrenmiş.
Aa, kendi öğrendik.
Çok güzel. Muah! Sana da aynı hareket.
Sıkı, sıkı.
Oh.
Çok güleriz biz ama.
Ay ne güzel. Orta nokta. Ya anne baba nasılsa bebek öyle oluyor. Siz gülesiniz, o da o yüzden öyledir. Sonra da bezelyelere geçiyoruz annesi. Her bir parmağımı kökten uca minik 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 seveceğim. Diş çıkarma döneminde ise şöyle parmak uçlarını pıt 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 baskı uygulayabilirsiniz.
Evet.
Çok rahatlatır bu şey yaptıktan sonra, parmakları yaptıktan sonra. Sonra da parmak köklerimizden bileğimize doğru geldik. Tam tersi annesi. Sonra da bileğimde daireler çiziyorum. Bir hal hal varmış gibi düşünün. Tüm boncuklarımı sevdim. Sonra tuttum bilekten göğsüme.
Hmm, iki elini bakalım aşkım.
Göğüs kafesimizden kasıklarımıza doğru ellerimiz yatay yatay geldi. Sonra göbek deliğime iki baş parmağımı koyup yanlara doğru aynı hizada açılıyorum annesi. Oh. Tuttuk ayak bileklerimizden karnımıza doğru itip en az altı maksimum on saniye yeterli bekleyeceğiz. Yeterlidir, çektim. Şimdi sağ elle mi yazıyoruz, sol elle mi?
Ay.
Sol elim göbek deliğim içerisinde saat yönünde, tam tersi. Aynen. Dönüyor. Bu elimi hiç kaldırmadım.
Ay.
Şimdi de sağ elim bana yardım edip kaçacak ama sol elim tam alttayken bunu alırsanız hiç denk gelmezler. Aynen budur. Bravo.
Aa, ne yapıyormuşuz ya aşkım?
Amacı hep bağırsak çıkış yönüne gitmek. Evet, bravo. Sonra da annesi sağ elimizi şöyle göbek deliğimizin altına koyup parmaklarımızı şöyle geri geri geri. Ama bir tık baskıyla yapın, bunu hissetsin.
Öyle mi? Hmm.
Hep aslında bağırsak çıkışı. Şimdi I love you hareketimiz var annesi. Önce sağdan bir I harfi çiziyorum dümdüz. Bu I. Şimdi göbek deliğimin çok az üstündeyim. Solla sağ birleştirip dümdüz aşağı ineceğim. Şöyle.
I love you.
Süper. Şimdi göğsümü açıyorum annesi sağa sola doğru. Sağ kasıktan sol omuza gelip tutuyorum. Soldan sağa doğru gelip tutuyorum. Çapraz çapraz ellerim ilerledi. Sonra şöyle bir sevdim ayaklarıma kadar. Şimdi kollara geçeceğiz.
Aşağı doğru seviyorum.
Şöyle tam koltuk altındayım. Omuzdan bileğe, sırttan bileğe sağ ve sol elimle geldim.
Aferin.
Sonra tuttum. Şöyle hamur yoğurur gibi yine yoğuruyorum. Aynı bacak gibi. Sonra geldik avuç içimizdeyiz. Baş parmaklarım yine ilerledi. Ve pıt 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 dokundum. Yine parmaklarımıza geçeceğiz. Her bir şöyle kökten uca sevdim. Ve parmak köklerimden bileğime doğru geliyorum.
Şöyle. <laughs> Sonra da bileğimize şöyle daireler çiziyoruz. Annesi tam bir tur atacağım. Ve bilekten omuza ve sırta doğru sağ ve sol elimle geliyorum. Heh. Sonra şöyle bir yuvarladım. Genelde elimizde kalan yeterli ama çok kuruysa baş parmaklarınıza verebilirim.
Yavaş. Hı hı. Yok, yeterli şu an, evet.
İyi mi? Tamamdır. Önce alnımıza şöyle bir kitap açıyoruz annesi.
Gel bakalım. Gel bakalım. Ne yapıyoruz biz?
Aynen. Aynı işlem kaşlarda.
Ne yapıyoruz? Ay dur dur dur.
Yukarı.
Hoppa.
Bravo, süper. Burun tıkanıklığına çok iyi gelir. Şimdi de üst dudağımızın üstünde bir gülen yüz çiziyoruz annesi.
Gel bakalım.
Şöyle yukarı doğru.
Ay.
Sonra alt dudağımızın altında bir gülen yüz. Oh kuşum. Oy kuşum. <laughs> Şöyle iki parmağımla çene kaslarımı ovuşturdum. Ve kulağımın arkasından geldim şöyle çeneme kadar. Oh. Isıttım yine annesi. İki elimi koydum sırtıma.
Oturarak
Enseden popoya doğru ellerim yatay yatay geliyor. Oh oh. Şimdi bir elim popoda, diğer elimle sanki sıyırıyormuşum gibi evde bezsiz yaparsınız. Şu an engel atmak istiyorum. Sonra tuttum ayak bileklerimden annesi. Bu kez ense, popo, ayak bileğime kadar şöyle geldi. Şöyle şuramızdan evet. Şimdi alan genişleyecek. Genişleyince şöyle iki elle de yapabilirsiniz. Önemli olan o kıvrımı onun hissetmesi. Sonra azıcık kalçadan başlasak daha iyi olur. Belden şöyle omuzlara doğru dairelerle yukarı çıkacağım. Sonra aynı dairelerle aşağı iniyorum. Sonra da annesi açtık parmaklarımızı sanki sırtımızı tarıyoruz.
Esma.
Oh. Sonra aşağıdan yukarı doğru pıt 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 çıkıp yanlara doğru açılarak aşağı ineceğim. Süper. Sağ kalçadan sol omuza, sol kalçadan sağ omuza ellerim şöyle çapraz çapraz geldi. Sonra şöyle bir seviyorum ayaklarıma kadar. Ellerinize kollarınıza sağlık. Üstünüzü giyinebiliriz annesi.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
İsterseniz
Arkadaşlar biz şimdi çıktık. Esma çok keyifli bir zaman geçirdi. Hem rahatlamış da oldu. Sizlere de tavsiye ediyorum eğer gitmek isterseniz. Gittiğimiz yeri de bu arada çok beğendik. Çok iyi ilgilendiler. Gittiğimiz yeri bu arada arkadaşlar açıklamalara bırakacağım. Sizler de gitmek isterseniz bebeğinizle güzel vakit geçirebilirsiniz. Esma çok mutlu oldu bugün. Masaj eğitimimizi de aldık birlikte. O zaman videomuzu beğendiğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.